Dostlar, Binance TR'de para çekme işlemlerini sizlere gösterdim. Bu nasıl oluyor bunu anlatayım. Öncelikle beklemeden, 72 saat beklemeden para çekebilmek için Binance TR'den kripto varlığı çekebilmek için Binance Transfer'i kullanıyoruz. Binance Transfer'in nasıl kullanıldığını video içerisinde gösteriyorum. Şunu belirteyim. Binance TR'den kripto varlığı, örneğin USDT çekip Binance Global'e aktarabilirsiniz ve 72 saat beklemeden, ilk yatırma işleminizde 72 saat bekliyordunuz. Anında Binance Global hesabınıza bu yansıyor ve günlük limiti 3000 dolar belirtmiş olayım. Günlük 3000 dolar çekebilirsiniz. Aylık ise 50.000 dolar. Bilginiz olsun. Kripto varlığı transfer edebiliyorsunuz başka borsalara. Eğer bu şekilde Binance transfer kullanarak değil de direkt USDT'yi bir başka borsaya, örneğin MEXC, Bybit, OKX gibi borsalara göndermek için ise ilk işleminizde 72 saat beklemeniz gerekiyor. Sonraki çekimlerde ise 48 saat bekliyorsunuz. Şunu yapabilirsiniz. Videoyu zaten gösteriyorum size anlatırken ama Binance TR'den Binance transferi kullanıp Binance Global'e USDT'lerinizi aktarabilirsiniz. Global'den OKX'e, Bybit'e ya da MEXC'ye anlattığım yöntemle gönderim yapabilirsiniz. Yani USDT gönderecekseniz eğer BEP20 ağını kullanarak bu borsalara gönderim yapabilirsiniz. Bu durumda 72 saat beklememiş olursunuz ve diğer işlemlerinizde 48 saat bekliyordunuz. Yine 48 saat beklemeden 3000 dolar gönderiyorsanız, 3000 doların altında bir varlık gönderiyorsanız beklememiş olursunuz. Eğer diyorsanız ki ben Binance Global kullanmıyorum, oraya aktarıp uğraşamam. O zaman MEXC'ye, OKX'e, Bybit'e ya da başka bir X borsasına Binance TR'den kripto varlık çekerken, USDT'yi çekerken ilk işleminizde 72 saat, sonraki işlemlerde ise 48 saat beklemek zorundasınız. Bu şekilde bunu düşünebilirsiniz. Videonun başında bunu söylemek istedim. Şimdi videoya geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance TR'den Binance Transfer kullanarak Binance Global'e nasıl para gönderilir, kripto varlığı çekilir, aynı zamanda Binance TR üzerinden başka bir borsaya, Global X borsasına nasıl USDT yollanır bunu göstermiş olacağım. Öncelikle yeni yasa ile birlikte bir takım yenilikler geldi. Bunları da size anlatmış olacağım. Doğru bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi yeni katılan kullanıcılarda ekran bu şekilde oluyor. Bu yüzden gösteriyorum. En altta bulunan Binance TR ana menü butonuna tıklayalım. Burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamıyla bilgi vermek maksadıyladır diyerekten videoma başlıyorum. Dostlarım, öncelikle buradan Binance transferi kullanabilmeniz için kimlik doğrulama adımını tamamlamanız gerekmekte ve adres doğrulama adımını da halletmiş olmanız gerekiyor. Kanalımızda Binance TR'nin kullanımına ilişkin oynatma listesi mevcuttur. Açıklama ve yorumlar kısmında da linkini bırakacağım. Oradan sıfırdan Binance TR'ye nasıl kayıt olunur, kimlik, adres doğrulama gibi işlemleri anlatıyorum. Para yatırma, para çekme, alım satım hepsi sizle orada mevcuttur. İzleyebilirsiniz. Şimdi en sağda altta bulunan cüzdan kısmına gelelim.
Bakın burada biz USDT veya başka bir kripto varlığı çekmek isteyebiliriz. Bu yüzden bunu yaparken bir kısıtlama getirilmişti. Bu da neydi? Burada ilk kripto varlığınızı çekerken 72 saat bekleme süresi uygulanıyor. Daha öncesinde bir borsaya USDT çekmiş olabilirsiniz veya başka bir kripto varlığı çekmiş olabilirsiniz. Bu durumda 48 saat bekleme süresi uygulanıyor ve bir beyan girmeniz gerekiyor. Şimdi size bu adımları göstermiş olacağım. Bakın cüzdan kısmına geldik. En sağda ortada bulunan Binance Transfer seçeneğine tıkladık. Burada Binance TR hesabımızdan Binance Global hesabımıza gönderim yapacağız. Bitcoin de yollayabiliriz veya başka bir coin de yollayabiliriz. Dilediğiniz coin'i seçebilirsiniz. Biz burada USDT'yi seçelim. Çünkü ne yapıyoruz? Genellikle Binance TR'den USDT alıp global borsalara gönderim yapıyoruz ve orada coin alıyoruz ya da vadeli işlem yapıyoruz. USDT seçili. Max dediğimde transferi onayla dersem bakın varlıkları nereye gönderiyorsunuz? Şimdi soğuk cüzdan başka bir kripto varlık hizmet sağlayıcısı nedir? Soğuk cüzdan dostlarım burada MetaMask olabilir, Trust Wallet olabilir. Bu gibi cüzdanlar oluyor. Başka bir kripto varlık hizmet sağlayıcısı ise borsalar oluyor. Örneğin Binance Global ya da Bitget, MEXC, Bybit bu tarz borsalar oluyor. Biz Binance Global'e gönderim yapacağımız için başka bir kripto varlık hizmet sağlayıcısını seçiyoruz. Burada borsanın adını yazmanızı istiyor. Binance olduğu için Binance'i seçiyoruz dostlarım. Şimdi bunu kendi borsa hesabımıza gönderdiğimiz için Binance Global'e evet kendi hesabıma gönderiyorum diyoruz. Ve burada işlem açıklaması diyor. Minimum 5 karakter kullanmanız gerekiyor. Buraya yazmanız gereken şey şu. Yatırım amaçlı kendi gönderim yapıyorum diyebilirsiniz. Veya hangi amaçla yolluyorsanız bunu yazabilirsiniz. Binance Global'de yatırım yapacağım veya X borsasında yatırım yapmak için gönderiyorum. Gönder dediğinizde bakın buraya tıklıyoruz. Güvenlik doğrulaması var. Bu sizin güvenlik doğrulamanız farklı olabilir. Bu şekilde Binance Global'e USDT'lerinizi aktarmış oluyorsunuz. Öncelikle Binance Global'i de Binance TR hesabınızla eşleştirmeniz gerekiyor. Bu yeni kullanıcılar burada zaten seçenekler çıkıyor ve Binance TR sizi yönlendiriyor. Bu şekilde bu işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Şunu belirteyim. Burada Binance TR'den başka borsaya, X Global borsasına ya da bu Türk borsası da olabilir. Kripto varlık çekerken USDT de bir kripto varlıktır. Bunu Türk lirası olarak düşünmeyin. Türk lirasını anlık bir şekilde yatırıp çekebilirsiniz Binance TR'de. Bunda bir problem yok. Fakat Binance TR'ye bu şekilde USDT'lerinizi ya da başka bir kripto varlığı aktarırken ilk aktarımınızda 72 saat, sonraki aktarımlarda 48 saat bekliyorsunuz. Unutmayın bunu lütfen. Binance hesabınız size ait olmalı ve eşleşmiş olmalı. Bunları hallettiğinizi varsayıyorum çünkü uygulama içerisinde sizi yönlendirecektir. Şu anda da hesabımızda bu yapıldığı için bunu gösteremiyorum. Bu şekilde USDT'lerimizi aktarmış olduk. Peki bunun bir sınırı var mı? Bunu şöyle düşünün. Günlük 3000 dolar değerinde buradan varlık gönderebilirsiniz Binance Global hesabınıza. Binance Global'den de başka bir borsaya yollayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu şekilde bunu halledebiliyorsunuz. Şimdi bu bir yana, bir de bunun dışında USDT'lerinizi veya başka bir kripto varlığınızı başka bir borsaya göndermek istiyorsunuz. Örneğin USDT göndereceğiz. USDT seçili.
Bakın cüzdan kısmına geldik. Arama kısmına USDT yazabilirsiniz ya da al sat kısmından USDT aldınız. Burada USDT'yi seçiyorsunuz. Çekme ve yatırma var. Biz burada çekme işlemi yapacağız. Ve bakın minimum çekim tutarı burada belirleniyor. 30 dolar yazdık mesela buradan. Bu şekilde ağ seçin diyor. Ağ kısmına geliyoruz. Hangi borsada hangi ağı kullanacaksanız. Genelde BNB Smart Chain BEP20 ağı kullanılır. Bunu seçtim ve onayla dedim. Örneğin MEXC borsasına ben USDT'yi aktaracağım. MEXC borsasına gidiyorum. Bunu başka bir borsa olarak da düşünebilirsiniz. En sağda altta bulunan wallet kısmına geliyorum. Spot kısmına geliyorum. Örnek olması açısından bunu size gösteriyorum. Ortada bulunan arama kısmına USDT yazıyorum. Ve burada deposit seçeneği var. En solda altta bulunan, buna tıklıyorum. Burada bakın çeşitli ağlar yer alıyor. Biz BNB Smart Chain ağını seçmiştik. Buna tıklıyoruz ve burada cüzdan adresimiz çıkıyor. Bunu kopyalıyoruz. Ardından Binance TR'ye geliyoruz ve buradaki kısma yapıştırmanız gerekiyor dostlarım. Hemen gelip buraya tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi cüzdan adresimizi bu şekilde yapıştırmış olduk. Bunu niye gösterdim? Binance TR'den kripto varlık çekerken MEXC olarak düşünmeyin. Bybit'e çekim yapabilirsiniz. MEXC borsası, Bitget olabilir, başka bir global borsa olabilir. Bu şekilde çekim yapılıyor. Ve çekim yaptığınız borsada da BNB ağı seçili olmalı. Siz de BNB ağını seçip cüzdan adresine dokunmadan kopyalayıp yapıştırmalısınız. Yoksa varlıklarınız kaybolabilir. Çok çok önemlidir. Buna dikkat edin. Şimdi biz çekme dediğimizde varlıkları nereye gönderiyorsunuz diyor. Başka bir kripto varlık hizmet sağlayıcısını seçiyorum. Arama kısmına MEXC yazıyorum. Hangi borsaya çekiyorsanız. Evet, kendi hesabıma gönderiyorum diyorum. Yatırım yapmak amaçlı gönderim yapıyorum diye beyan girebilirsiniz. Ya da hangi maksatla yolluyorsanız o şekilde buraya yazıp gönder diyorsunuz. Ve güvenlik doğrulaması yer alıyor. Doğrulamak için tıklayın diyorsunuz. Bu şekilde gönderim işleminizi tamamlıyorsunuz. Şimdi ne demiştik? Binance TR'den kripto varlığı çekerken ilk işleminizde 72 saat bekleyeceksiniz. Sonraki işlemlerinizde ise 48 saat beklemeniz gerekecek. Bu şekilde bunu hallediyorsunuz. Başka OKX'e, Bybit'e yollarken orada dediğim gibi USDT çekme işleminizde, bakın çekme dediğimizde ağlara dikkat edin. Mesela burada BNB ağı OKX TR'de olmayabilir veya OKX'te Aptos ağı olabilir. Bu durumda Aptos ağını seçersiniz. OKX borsasına da gidip USDT'yi seçip orada yine Aptos ağını seçip adresi kopyalayıp buraya yapıştırıp minimum 10 dolar çekebiliyorsunuz burada. Yazıyor zaten minimum çekme tutarları. Bu şekilde oraya da USDT'yi aktarabilirsiniz. İlk işleminizde 72 saat sonra gelir. Sonraki işleminizde ise dostlarım 48 saat içerisinde USDT veya başka bir kripto varlığınız çekmiş olduğunuz borsaya gelecektir. Peki Binance TR'de Türk lirası çekmek için bir sıkıntı yaşar mıyız? Bunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Varlıklarınızı Binance TR'ye, örneğin Binance TR'ye USDT de aktarabilirsiniz. Bu durumda da beyan girmeniz gerekiyor. Bunu da sizlere göstermiş olacağım. Bugünkü videoluk bu kadar olsun diyelim, çok da uzatmayalım.